45'te İza vaka'al ismul mevsul fi evvel cümle, İsm mevsul diyor cümlenin başında olduğunda fehuve mübteda.
Ha, evet. Hı?
Yani o mübtedadır.
Yani zamir, isim mevsul, ismu işaret. Bunlar hepsi cümlenin başında geldiğinde müptedadır ve cümlenin manasını tamamlayan da onun haberidir. Değil mi?
Evet.
Evet.
Vel esmaul mevsule mebniyetun.
Hı.
Bu ismi mevsuller de mebnidir.
Hı?
Yani sonu değişmez.
Hı hı.
İrabı yoktur. Vel cümletü leti te'ti ba'dehu siletul mevsul.
Hı? Hı.
Cümle de ondan sonra gelen cümle de o sıla cümlesi dediğimiz onu açıklayan cümledir.
Evet. Evet.
Ve ma yukmilu ma'nel cümle ba'de siletil mevsul.
Hı hı.
Bu sıla, yani sıla cümlesinin tamamlayan
Hı.
huve haberul mübteda. Yani o da mübtedanın haberidir.
Aynen.
Örneğin ellezî nâme fî firâşi rasûl. Mesela buraya kadar ellezî ismi mevsuldür. Nâme fî firâşi rasûl. Bu da ara cümle, sıla cümlesidir.
Ha.
O ellezi'yi açıklıyor.
Ha.
Aliyun haberdir. Yani bu da onun
Ha. Çünkü manasını tamamlıyor ya. Evet.
manasını tamamlıyor.
Aynen. Çok güzel.
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yatağında yatan kişi Ali'dir.
Ha? Aynen. Evet.
Ellezî ismi mevsul mübteda ve nâme fî firâşi rasûl.
Hı?
O da evet onu söyledik. Silatul mevsul o da işte onu açıklayandır.
Hı?
Ve Aliyun haber mübteda.
Evet.
Evet.
Evet. Tamam. Evet. Devam ediyoruz yoksa?
Sen daha okuyabilirsiniz hocam.
Tamam. Ha. El-leylu ve nehar. Devam ediyoruz.
Evet.
Evet. Sıra bende değil mi? Abdurrahim Hoca okumak istiyorsun.
Evet hocam.
Alo.
Buradayım. Efendim.
Okumak istiyorsun.
Yani siz bilirsiniz, sıra benimse okuyabilirim.
<laughs> Sıkıntı yok yani ben okumamışım. Yani ben sizin okumanızı isterim.
Yani bunlar kolay parçalardır. Biz bunları okusak daha iyi olur aslında.
Okuyun. Hadi oku. Sen hep okumak istiyordun zaten.
Tamam.
Buyurun.
Okuyayım.
Evet. El-leylu ve nehar.
El-leyl ve nehar.
Heh. Gece gündüz.
Gece gündüz.
Evet. <laughs> Durmadan Arapça çalış.
İndema
Evet.
evet. <laughs>
<laughs>
İndema ye'til leylu ya'udun nasu ila menazilihim li rahatihim min amelin nahari.
Evet.
İndema ye'ti ne zaman? Hani gece olduğu vakit.
Bak indema bak bunu bilin. YDS'de de çok geliyor. İndema dığındadır ha. Dığında.
Dağında.
Gece olduğunda.
Evet. Ha.
Yok. Ye'ti geldiğinde, gece geldiğinde.
Hı.
Gece geldiğinde he ye'ti.
Hı.
Gece geldiğinde ya'udu dönüyor insanlar evlerine ne için?
Hı.
Yani istirahat etmek için, gündüz yaptıkları işlerden dolayı istirahat etmek için evlerine dönüyorlar.
Aynen. Çok güzel.
Ve kezalike et-tuyuru tercu ila a'şaşiha.
Heh.
Aynı şekilde kuşlar da dönüyorlar yuvalarına.
Çok güzel.
Aşaş.
Evet.
Vel hayvanatu taudu ila hazairiha.
Ha.
Ve hayvanlar da dönüyorlar ila hazairiha. O da onların konakları mıdır?
Ağır. Ağır, ağır.
Ahırları, ahır.
Ağırlarıdır. Evet.
Ha.
Ay gitti.
Evet.
Telefonda işte böyle sıkıntı oluyor. Sayfa kaçtı?
Sayfa 150.
100, 150.
150. Kusura bakmayın, telefondan birden bazen kaçıyor. Elin altından gidiyor.
Yani bir haftada bir kitap bitiyor Mehmet Şah Hocam.
Evet, bu hızlı gidiyor bunlar.
<laughs> Yani biz
Zallamul leyli şedidun.
hı.
Gece karanlığı yani böyle zulumatlıdır.
Şiddetli.
Hani şiddetli bir karanlık var.
Evet, zifri de desek. Evet.
Zifiri karanlık.
Ha.
Zifiri karanlıktır.
Ha.
Ve hinema tegibu şemsu yezharul kameru ahyana.
Ha.
Ve hinema o esnada mı?
Dığında, dığında.
Hinema.
Dığında, o da dığında.
Dığında.
Hı.
Evet. O tegibu şemsu yani güneş kaybolduğunda.
Evet.
Battığında,
Ne olur?
Güneş yazharul kameru ahyana.
battığında
O şey çıkar, ay çıkar görünür.
Bazen ay çıkar, evet.
Bazen ay çıkar.
Hı.
Ve nurul kameri hadiyun yec'alul leyle keennehu nehar.
Hı. Hı.
Ve ayın ve nurul kameri yani ayın nuru, ayın işte ışıltısı diyelim.
Evet.
Hadiyun böyle sakin mi? Hadiyun.
Hadi sakindir tabii. Yani böyle yok.
dingindir, sakindir.
Evet.
Sakindir.
Hı.
Yec'alu leylu yani geceyi döndürüyor. Keennehu neharen sanki gündüz gibi geceyi böyle aydınlatıyor.
Evet. Hadi yani o yol da gösterici olabilir. Yani böyle aydınlatıyor, yol gösteriyor. Evet. Sanki gündüz gibi oluyor ha.
Aslında gündüz gibi. Ve nurul kamer yani aslında ayın aydınlığı yok ha. Neyse.
Tamam öyledir biliyorum ama yani mesela o da yansıtıyor ya.
Evet. Burada öyle diyor.
Evet.
Evet, tabii.
Evet.
Hı.
Ve hinema tezharu şemsu yestaidu nasu liyevmin cedid.
Hı.
Ve hinema tezharu şemsu güneş çıktığında, güneş göründüğünde yestaidun nasu böyle insanlar hazırlanıyorlar yeni güne.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Yeni güne çok güzel. Evet.
Eşşemsu ekberu minel ardi güneş yer küreden daha büyüktür.
Hı. Aynen.
Velakinnena neraha sahireten lienna ba'idetun anna.
Hı. Hı.
Lakin biz onu küçük görüyoruz çünkü o bizden uzaktır.
Aynen. Çok güzel.
Ve şemsu güneş elleti o güneş ki tehavvilu leyle ile nehari.
Hı? Hı.
Böyle çeviriyor, geceyi gündüze çeviriyor.
Aha.
Gecenin.
Şimdi bak haber daha gelmemiş ha.
Hiye
Haber daha gelmemiş ha. Bu tuhavvilu leyle ile nahari bu
nehar.
Evet.
sıla cümlesidir. Ve şemsü leti tuhavvilu ile nahari.
Evet. O, yani o nedir? O geceyi gündüze çevirendir.
Ah. Şimdi haber.
Nedir o? Ara cümle.
Hayır, hayır, hayır. Bu geceyi gündüze çeviren güneş nedir?
Güneş.
Ha?
Hiye
Haber geliyor, haber geliyor.
Hiye. O öyle bir şey ki elleti o tüsaidul hayvane ve nebate yardım ediyor, yardımcı oluyor hayvanlara, bitkilere
Ha. Haber. Ha? Hı? Hı?
liyenmuve vel ezhare litetefettaha ve semare litazire.
Hı? Ha, evet.
Yani liyenmuve büyümeleri için, gelişmeleri için, vel ezhare çiçeklenmeleri için.
Ha, aynen. Çiçekleri de yardım ediyor.
Çiçekler de.
Litetefettaha.
vel ezhar litetefeta.
Ha.
Ha, onların açılması için.
Ha, ha.
Yani ve simare ve meyve olması için.
Meyveye de yardımcı oluyor. Ha?
Litezhare yani meyveye
Görünmeleri için, görünmeleri için. Evet.
Çıkılma.
meyve olmaları için diyebiliriz aslında, meyve dönmeleri için.
Evet, evet. Hı hı.
Ve lihaza abedet ba'dul ümemil cahileti eşşemsu i'caben biha.
Eşşemsü de eşşemsedir çünkü mef'uldür ha.
Eşşemse.
Abbedet ba'dul ümemil cay eşşemse.
Şemse.
Hmm. Evet.
Ve lihaza ve
Bunun için
Bu yüzden
bunun için abedet
yani bu kadar faydaları varken ha, ibadet.
ba'dul ümemil cahileti.
Hı.
Bu nasıl diyor? Yani bazı cahil
bazı cahil kavimler mesela ibadet etmişler.
bazı cahil kavimler. El-ümemü cahiletü eşemsu i'caben biha.
Bak abbedet, bak abbedet ba'du faildir. Ba'dul ümem cahiliye.
İbadet ediyor bazı cahil kavimler.
Kime? Kime? Eşşemse.
Eşems güneşe.
Ha.
Eşemse güneşe i'caben biha.
Hı? Hı.
Yani onlara cevap verdiğim içindir. Nedir bu?
Hayır, hayır. Yani o.
Yani bu şaşkınlığından dolayı mesela onlar şaşırmışlar.
Hı.
İlginç bu güneşin durumundan dolayı böyle ona hayranlığından dolayı güneşe ibadet etmişler.
Ona ibadet.
Yani güneşe hayranlık duymuşlar.
Evet, Hüseyin Can. Bu i'caben i'rabı ne olur? İcaben.
İ'caben mef'ulü mutlak mı?
Hayır.
Yok.
Haldir o zaman.
Haldir, evet.
Aldır evet.
Haldir, evet. Devam edin.
Ve acayip acayip o durumda oldukları için. Durum.
Evet, evet. Yani beğenerek, beğenerek.
Yani hayranlık duymuşlar.
Yani güneşi bu faydalarından ötürü beğenerek ona ibadet etmişlerdir ha.
Evet.
Hı.
لِأَنَّهُمْ زَنُّوا اَنَّهَا اِلَيْهِ. Çünkü onlar zannediyorlar o ilahtır. İlah olduğunu zannediyorlar.
Hı.
Febeyyene rusulu lehum ennallâhe ellezî halaka şemse vel kamere huvellezî yestahikul ibadete.
Hı.
Febeyyene açıkladı Resulü.
Burada yani er-rusulü çoğuldur.
Febeyyene Rusul. Çoğuldur. He.
Hı.
Rusul.
Açıkladı Resuller yani diyelim.
Hı?
Değil mi? Açıkladılar lehum onu
Yani lehum o kavimlere
Onlara
o kavimlere.
açıkladılar ki
Ennallâhe muhakkak Allah ellezi o Allah ki o Allah'a mı gidiyor?
evet.
ennallâhellezî halakaşşemse vel kamere huvellezî yestahikul ibadete.
Ennallâhe huvellezî yestahikul ibadete.
Evet.
Yani o da Allah güneşi ve ayı yaratmış.
Huve.
Huve o ellezi yestahikul o yani ibadete layıktır.
Bak. Bak bak. Bak huve i'rabı ne olur? Huve'nin i'rabı ne olur?
Huve'nin i'rabı. Huve yani Allah'a gidiyor ha.
Hüseyin. Tamam daha yani i'rab. Enne harfi bir şu
İrabı
Ennenin haberi.
fiildir. Allah'e onun ismidir. Ennallâhe muhakkak Allah ellezî halakaşşemse vel kamere, değil mi? Ay ve güneşi yaratan o Allah. O Allah nedir?
huve.
Huvellezî yestahikul ibadete. Asıl ibadete layık olan odur.
Tamam.
Huve ne olur?
O Allah. Haberi olur.
Ha? Ennenin haberi olur tabii ya. Ha.
Ennenin haberi.
Ha.
Ennallâhe.
Ha. Evet.
Mübteda haberi.
Yani bak yani eğer i'rab, biz i'rabı bilirsek var ya, yani bu kaldırımdaki taşlar var ya, nasıl böyle birbirine tam yani şey ediyoruz ya, böyle yerleştiriyoruz.
Geçiyor.
Aynen öyle yani i'rabı eğer bilirsek manayı öyle yerini yerine oturtabiliyoruz abi. Evet.
Evet. Ayet geliyor herhalde. Ve min ayâtihil leylu ve'n nehâr ve şemsu vel kamer.
Evet. Heh.
Yani ve min ayat yani bizim ayetlerimizdendir.
Yani Allah'ın ayetlerindendir. Min ayatihi.
Gece, gündüz, güneş ve ay Allah'ın ayetlerindendir.
Hı? Hı?
La tescudu li şemsi, güneşe secde edilmez.
Hı?
Ve la lil kameri ve aya da.
Etmeyin, etmeyin. Edilmez değil de bak bak.
Yok, secde etmeyin.
La tescudu çoğuldur ya. La tescudu siz secde etmeyin güneşe.
Secde etmeyin güneşe.
Hı? Ve la kamer.
Ve la lil kameri aya.
Kamere de. Hı?
Vescudu lillahi Allah'a secde edin.
Hı?
Ellezî halakahunne in kuntum iyyâhu ta'budun.
Hı.
Ellezî o ki halakahunne sizi yaratmış.
Hayır hayır. Halakahunne bunları. Yani naharı, şemsi, kameri, leyli, bunları yaratan Allah'a secde edin.
Bunları yaratmış. İbadet edin.
İn kuntum iyyahu ta'budun. Eğer ona ibadet ediyorsanız o layıktır. Ona in kuntum iyyahu ta'budun. Yani in kuntum ta'budun iyyahu. Eğer ona ibadet ederseniz. Evet.
Yani Allah'a ibadet ederseniz değil mi?
Tabi tabi tabi. Evet.
Tamam.
Bu kaideyi de okuyalım yeter. Evet.
Evet. El-kaide.
Hı.
Ye'ti ba'del mübteda ahyana ye'ti geliyor bazen mübteda
Hayır, bazen değil. Ba'del mübtede'in. Mübtedadan sonra.
bazen mübtedadan sonra ahyana bazen ismun
Hı. Aynen. Hı. Yuvaddi.
yudihul maksude minhu
Ha.
Yuvaddihu.
Yuvaddi.
yuvaddihu.
Ha.
Yani bu ismi açıklama anlamıyla geliyor.
Yani yuvaddihu ismin yuvaddihu maksud minhu. Yani bu mübtedanın maksud olanı o isim açıklıyor ha. Tamam mı? Yani mesela mübteda var, mübteda var.
Nasıl?
O mübtedadan kast olan ondan sonraki bir isimle belli oluyor ha. Şimdi gelecek ya, bir devam et.
Yani kendisiyle onun amaçlananı açıklıyor yani.
Ha. Evet, evet. Hı.
Açıklanan bir isim geliyor.
Ve hazel ismu yusemma müdaf ileyh.
Hı.
Bu isim müdaf ileyh olarak isimlendiriliyor.
Aa, onun isim. Ha. Aynen, aynen.
Vel ismu ellezi kablehu yusemma müdaf.
Ha.
Bu isim ellezi o isim ki kablehu yusemma yani müdaftan önce geliyor.
Hayır, hayır. Vel ismüllezî kablehu, işte bu mudafı ileyh'den önceki gelen isimde yusemma el mudaf. Onun adı da mudaftır.
Müdaf olarak isimlendiriliyor.
Yani birinci isim mudaf, ikinci isim mudaf ileyh.
İsim müdaf ileyh.
Hı.
Vel müdafu ileyh mecrurun daimen.
Ha.
Müdafu ileyh daima mecrurdur.
Ha.
Mecrur geliyor.
Mislu Hı.
Mislu örnek zallamul leyli şedidun.
Tamam. Burada
Gecenin karanlığı ya zifiri karanlık.
hı. Tamam.
Şiddetli zifiri karanlık.
Tamam. Şimdi burada
Zallamın burada müdaftır. El-leyli müdaf ileyhtir.
şimdi burada zullamül leyli, yani bu birinci isim değil mi? Birinci ismi açıklamak için ikinci isim geliyor ha. Şimdi sen leyli demek, sen leyli açıklamak peşinde değilsin. Sen leylin karanlığını açıklamak peşindesin. Ha, leyl burada zullam için gelmiştir ha.
Evet.
Bir kırıntı var.
Zullam. Ve alametul cerri fi hazal kesre.
Hüseyin Can, sende ses var ha. Hı. Evet. Hı.
Evet. Yani cer alameti de o da şeydir. Bu kesre olarak gelmesidir.
Ha. Alamet cerri fi hazil misal el kesretu. Yani tabi kesredir. Esredir. Evet. Bitti mi acaba burada?
Başka kayda var mı?
Kaide yok.
Evet, bitti.
Yok sanki, değil mi? Tamam.
Bitti.
Bu gece yeter.
Yok.
Yarın burada başlayacağız.
Allah razı olsun.
Tamam.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Sağ